Merhabalar, değerli Sen İşini Bilirsin seyircilere. Sizlere tatlısıyla ve lezzetleriyle meşhur olan Gaziantep'ten seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda Antepli Mutfak Yöre'den e, işletme sahibimiz Mustafa Bey var. Öncelikle hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Mustafa Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, yöresel ürünler ağında Gaziantep'e uygun. Ee, yörede ne varsa Antep fıstığından, e, salçalarından, bunun yanında baharat çeşitlerimizden, e, yanında pekmez ve pekmez türü ürünlerimiz. Yani muskadır, sucuktur, pestildir, e, pekmez, e, üzüm pekmezi, bahsettiğimiz üzüm pekmezi. Yani salçalar e, acı tatlı, domates salçamız, e, daha sonra e, yine e, kargoyla yapılan e, anlaşmalarımız var. İsteyen, yani ben Antep'te oturuyorum, bunu alabilirim. Ben dışarıda oturuyorum, nasıl alacağım diye bir soru olmasın diye e, kargolarımız mevcut. Türkiye genelinde hangi şehir olursa olsun mevcut kargolarımızdan onlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Mustafa Bey, peki bu ürünleri yaparken biz nelere dikkat ediyoruz?
En önemlisi ev yapımı ve organik olması, içinde hiçbir katkı olmaması.
Yani ürünleri tedarik ederken de, seçerken de bunlara dikkat ediyoruz.
Evet, yani birazını biz yapabildiğimiz kadar biz yapıyoruz. Bizim ulaşamadığımız, yapamadığımız kendi eşim, dostum, arkadaşlarım vardır. Bunlardan tedarik ediyorum ve ben e, güvenemediğim, güven sağlayamadığım hiçbir ürünü almıyorum. Hani derler ya, anne eli değmiş gibi.
Ne kadar güzel.
Yani anne eli değmiş gibi ben kendim yemediğim ürünü, ben kendim evime almadığım ürünü tüketicime de önermiyorum.
Tüketicimize de önermiyorsunuz, vermiyorsunuz.
Evet.
Ee, peki biz bunları yaparken yani kalite, e, hizmet farklarımız nelerdir? Yani neye dikkat ediyoruz? Tamam, evet çok güzel dediniz. Anne eli değmiş gibi sizler hazırlıyorsunuz yöresel ürünlerimizi.
Evet.
E, mesela salçayı yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Evet.
Yani biraz bunu bize açabilir misin?
Yani mesela domatesten örnek verelim. Domatesin e, ilk önce e, uluğu çürüğü ayrıtılıyor. Daha sonra e, temizleniyor, yıkanıyor. E, ondan sonra e, kaynatma aşamasına giriliyor. Yani bu e, biber için de aynı şekilde. Domatesin yapım aşaması farklı, biberin yapım aşaması farklı. Biber de aynı şekilde tohumlarından ayrıtılıyor, yıkanıyor, temizleniyor. Köpçükleri hiçbir, yani uluğu çürüğü yine konulmuyor. Onların hepsi ayrıştırılıyor. Ondan sonra yapım işlemine geçiliyor.
Peki neden sizleri seçmeliyiz? Kalite farklarımız nelerdir?
Yani benim görüşüm doğal, organik, güvenilir.
Ne kadar güzel. Ya kaliteli ve güvenilir bir hizmet veriyorsunuz Mustafa Bey anladığımıza göre.
Evet, yani bu kargolarımızda da aynı şekilde mevcut. Yani kargolarımız da mümkün mertebe ulaş şeyin e, karşı taraf tüketicimizin eline Bu en sağlam nasıl gidebilir? Kurutmalık da var mesela bizde, kurutmalıklarımız da var. Kurutmalıklarımız e, karşı tüketicimizin eline buradan İstanbul'a gönderiyoruz.
Mustafa Bey, bu e, kurutma dedik. Kurutmalara kırılmadan e, sapasağlam tüketicimize gönderim sağlıyoruz dediniz.
Evet. Evet.
Yani bu kurutmayı yaparkenki aşamalarımız nedir peki?
E, kurutmayı yaparken aşamalar e, yazın toplanır, mahsul edinir. Ondan sonra bizim kendi e, bu ürün için e, terfi ettiğimiz elemanlarımız var. Onlar işte e, oymasını yaparlar, kurutmasını yaparlar. Kurutma yapıldıktan sonra tabii bu kurutma esnasında da e, işlemler var. Çok detaya hani girmek de istemiyorum.
Hı.
Kargo e, yerine gelelim. Kargoda e, mümkün mertebe kırılmayacak, yani deforme olmayacak bir şekilde elimizden gelen tüm gayreti yapıyoruz.
Yani bunun garantisini veriyorsunuz e, izleyicilere.
Evet. Yani ben gönderdiğim e, müşterilerimize söylüyorum. Gittiği zaman, kargo ulaştığı zaman ben tekrar dönüyorum. Herhangi bir e, kırılma, deforme olma, işte e, gelen üründe bir sıkıntı var mı? Varsa bunu telafisine gidelim. Şimdi bir gün, iki günlük yaptığımız iş değil. Yani bu sürekli olan bir şey ve alıyorsun evine, yemek için alıyorsun. Yani doğal güvenilir olması nereye kalıyor o zaman? Ben bunu garanti vermezsem nerede kalacak?
Doğru.
Onun için yani e, dediğimiz prensipleri yerine getirmek için elimize gelen tüm gayretleri yapıyoruz.
Bu güzel aktarım için öncelikle size teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
E, seyircilerimiz de duyduğu gibi yani Türkiye'nin her iline gönderim sağlıyor Mustafa Bey.
Sağ olun.
Hem de hiç kırılmadan ya da e, yıpranmadan, deforme almadan ellerinize ulaşıyorlar.
En yaygın ağımız şu anda Instagram ağımız.
Hı hı.
Antepli Mutfak Yöreden adresinden ve aynı zamanda bunun Gmail hesabı, e, Facebook hesabı ve Twitter hesabı da var. Aynı yerden bizi takip edebilirler. Ürünlerini oradan e, sipariş verebilirler. WhatsApp hattı var. E, WhatsApp hattından da sipariş verebilirler. Telefon numaramız var. İsterseniz telefon numaramızı verebilir.
Evet, alalım.
beş yüz kırk dört iki yüz kırk dokuz otuz sekiz otuz yedi. Bu numaradan bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Güvenilir hizmete ulaşabilirler.
Öncelikle değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için sizlere teşekkür ederiz Mustafa Bey. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler.
Sağ olun.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.